Merhaba arkadaşlar. Bugün arabalarını kaydırıp suya atacağız. Hadi başlayalım. Hadi anne böyle kaymaya hazırlanın lazım. Böyle kaydıralım. Hoppa. Evet, şöyle yapacağız. Şunu kaydıracağız. Sonra bunu suya atacağız. Öyle mi abi? He, öyleymiş. Buradan gelelim.
Araba yan düştü. O hangi araba? Hangi araba bu?
Bu polis arabası.
Hadi şimdi suya at onu. Bir sürü araba var burada. O nasıl bir araba? Hemen atıyorsun ama bir göster ilk. Dur. İlk önce bir göster ona hangi araba? Wow, nasıl bir araba bu?
Sonra yiyoruz. Böyle yapayım.
Ama kaydırmadın. Üstten kaydır.
Tamam, şöyle şöyle elim bir iş ısla. Neyse.
Ben attım bunu.
Kırmam bak. Öyle attım bak. Öyle attım.
Teker teker at.
Şimdi eğitmeyi bilmiyorum ama. Ben yüzmeyi biliyordum aslında.
Bir sürü araba oldu burası. Hadi yüzdür şimdi onları.
Yüzdüreyim. Bunları çorba yapalım hadi.
Nasıl oldu çorba?
İyi oldu.
Tamam, yeterli bu kadar. Çok güzel oldu. Aa, buldum bak. Çorbayı buna içirelim.
Hadi içirelim.
Uluk, uluk. Arkadaşlar videomuz sonuna geldi. Videoya like atın. Sizin arabanız hangisi yorumlara yazın. Hadi ben kayıyorum gidiyorum. Arabamla çorba pilav yapacağım. Hadi görüşürüz.
Hadi gel.
Uçağa atlıyorum.